Güzel puan var ona göre oynayalım.
Merhaba arkadaşlar, hoş
Ortayı ben açtım,
Gidiyor,
geldiniz.
A'dayım kardeş.
Ee,
Tamam o zaman ben
Ortaya ben
ekiple, eski
uzun açılıyorum.
açtım, A'dayım.
klanımla, bir milyoncu klanıyla dereceli girdim arkadaşlar.
Ben de evden B'de destek veriyorum Kaya'da.
Melih de var, Okan da var, Voldin de var, Cart da
Uzun gitti.
Uzun ben de açıldım.
Curt da hepsi var abi işte.
Sola gidiyor.
Sağ mı sol mu yani?
Sol sol.
Eski tayfayı tekrar bir araya getirdim. İsteyen arkadaşlarımız vardı. Lan girdi girdi, bey girdi. Konuşuyordum var ya ne güzel.
Ananı sikeyim, adam tek mermi attı ya la.
Çöp dikkat. O şeytanımız var. Yeri geldiyse sinip de oynayacağım.
Çöp biri var.
Çöp girdi ha.
Kurulum.
Girdi kurulum geliyor.
Okan sen de.
Nasıl?
Onun canı az la. Hepsi kurulum. Atladı geldi solunda.
Abi açılmayalım.
Beyler.
Bu ulak bir falan çok tuhaf vuruyor bak.
Uzuna neyse tamam. Tamam.
Görev başarısız.
Orospu çocuğu gibi vurdu beni.
Tamam küfür etme hadi oyna.
Uzun açılmıyorsa kalksın aslında ya.
A'ya kendi kendine mi bakıyor lan?
Şu an ben geçiyorum ya sakin.
Sol alıyor uzunu.
E sen mi vardın bir de?
Aynen.
Kısa iki var.
Bir kısa kısa kısa.
Kısa destek.
Orta bir var, balkon gidiyor. Kısa bar.
Uzun abi bu orospu çocuğu ya.
Tamam bir dur. Kırma kanki.
Açılmadım ben. Kimmiş bu adam, ne biçim vuruyor?
Çöp var çöp atladım aşağıya.
Oğlum bana flash kim mi attı lan? Çöp de geldi.
Pikleme pikleme.
Helal.
Uzun geldi.
Uzun uzun lan sıktılar.
Kısa var bir
Sorun.
Oynama oynama üstüne kanki. Gel çöpte kal.
Yok.
Bomba kuruldu.
Çöpte kal uzun gidiyorum çöpte kal göster.
A'ya kurdu. B mi abi?
Ama B mi?
Daha gibi lan.
Kanki ne diyorsun?
A'ya kurdular galiba. Bomba A'da.
Tamam ben bomba da.
B'deki sadece olayıcı.
Öldü ölme.
Kanka ölürsen maç gider, ölmesen.
Vur onu çöz. Vur çöz.
Çöz çöz çöz.
Çöz çöz çöz.
Anasının amını gördü o.
Helal. Altuşmer ölseydi var ya maç giderdi.
Salih git intihar et.
<clears throat>
Bomba imha edildi.
Kanki biraz daha sağlam. Lan küfür ettiğin adam vursana.
Tamam lan vuruyorum adamı.
Görev başarılı.
Konuşan Okan'ın öyle.
Tamam hadi hadi ben de başlıyorum.
Uzuna ben tek gidiyorum abi, gelmeyin.
A arka.
Tamam.
A'nın camcıklarını kır. Yanlış anlamayın arkadaşlar.
Uzun var.
Küfür etmedim.
Arka var.
Kısa var.
Uzunu vur. İki canım var, geri döndüm.
Dön dön dön.
Kısa var. Bir gördüm. Flashladım kısayı.
İki canım var abi.
Bakma.
Oğlum flash atma bak, kör ediyorsun beni. Az önce de kör ettin.
Ben etmedim mi onu?
Çöpe buğa yattım abi.
Bir saniye.
Uzun.
Oturdu bir.
Dikkat et.
O bak kısa camı patlattı.
Uzun bakıyor musun? Tam çöp bizde.
Çok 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 var.
Bravo.
Bir daha vardı. Uzun gidebilir. Orta mayınlı mı?
Mayında. Uzun önü bir.
Değil mi?
Son uzun önü kanki sen önü bekliyor.
Tek la zaten.
Tek tek gitmeyin, iki canım var.
Aman abi.
İki kişi.
Helal Joe.
Eyvallah.
Yeni bir simçi mi doğuyor Allah'ım yarabbim.
Bana çok iyi vurdu.
Oğlum adam zaten sinitçi.
Sakat galiba.
Bu bilmiyor kanki, boş ver seni.
Okan geldim de biraz gerideyim.
Geçti sana geçti
Bilmedik gelince böyle oluyor mu?
Bir saniye kanki, bir saniye.
İlyas.
Kısaya bakmayın, tamam mı?
Kanka ben uzaktan
Öldüm. Abi on tane bomba geldi buna.
Dön abi. Kısa geldi.
Uzun motor oluyor. Gitmeyelim İlyas bak.
Motor oluyorsunuz ha.
Öldü uzun bir.
Gitme tamam gitme. Bizim tahta var.
Kısa yakın. Burada merdiven de kısa.
Uzun tam şeyde.
Melih kısaya gel.
Bir saniye.
Kamyon.
Orta atladı bak. Bir ortayı vuruyorum. Oturdu sarıya.
Tamam.
Uzun iki.
O ikisi de uzundan. Melihcan sende.
Balkon açık, balkon açık, reis balkon açık. Sana geliyor lan.
Uzun kamyondu. Bize bakıyor galiba.
Uzun da barda.
Uzun kamyon.
Şu mikrofonu biri basılı tutmasın abi.
Geri döndü size.
Kanki onun dokuz canı var.
Uzun girecek.
Ben az birini ya.
Yaralı.
Kısa sende mi?
He.
Melih arkaya kapat.
Kapattım sakin.
Bir tane az olabilir
İki kişi.
Uzun helal.
helal varlar.
Helal lan sana.
Eyvallah.
Oğlum var ya.
Gitme Okan, Okan uzun gitme.
Delice yemediler.
Gitmiyor motor oluyorsun.
Oğlum otur.
Ben gideyim mi kanki oraya?
Ben gittim.
Sal beni. Hayır.
Aslında sola ben alsam var ya ben sokmam
Sal beni. Sal sal sal.
Ben yakın.
da.
Kimse gelmesin kanki.
Kanka çok bomba atıyor
Kimse gelmesin.
Sessiz.
ya.
Lan oğlum çok konuşmayın lan.
Ortaya bak. Kanki gelme gelme.
Dur lan Gökhan bir
Gelmesene.
A döndüm.
bomba atsana şuraya.
Kanki yerimi belli edeceksin ya.
A girdiler.
A girdi adam. Ya Allah belanı vermesin beni. A girdiler.
Okan gelme diyorum kanki, bir dinlesene ya. Ne demek konuşuyor ya?
Bar, kurulum, kuruyor.
Çıktı çıktı.
Sinip var.
Kurulum da var la.
Bekle, kurulum varsa göstermiyorum ben bilerek.
Bar girdi bar.
Hepsi mi orada?
Tamam bu yok orada, yok adam.
Burada bende.
Çöpte mi adam?
Tam kafadan.
Oy bile.
Aynen.
Kanki orta uzunu sal bana, gelmesin kimse.
Yüzde
Orta gelmesin.
Oğlum A'yı salıyorsan söyle bak, A'ya ben geçeyim.
Oğlum dedim ya on saattir uzun koşuyorum diye.
Bak.
Gelmesin kimse.
Geç kaldım A'ya.
Şimdi düşürebileceğim mi buradan bir kişi?
Tamam A'ya bakayım ben, ortayı sarılar.
Oğlum bizimki vuruyor ya.
Evet.
Taşımacılık.
Oy bile.
Millet neler yapıyorsun?
Oy bile.
Helal.
Ha şöyle ya yarram, kendi çarında vurma.
Çok güzel. <laughs>
İçeride vur.
Şunu bile oyuncu yaptınız ya.
Avril. <laughs> Sanki benim çar bozuk bu ya. Bir çizgi atayım, vurmuyor. <laughs>
Şimdi düşürüp girin abi.
Sen rahat olsana bak, ha nasıl düşüyor.
Ne kanka?
Orta bir la gördüm la. <clears throat>
A bir var. Orta bir A bir.
Orta içeride.
Tamam A bir orta bir.
Ev gelecek. Ev geldi mi?
Ha çöp. Tane bir.
Helal, helal lan size.
Oğlum vuramıyorum la. Benimle çatışsa vuracağım ha.
<laughs>
Abi benimle çatışmıyor ya, vuramıyorum.
Görev başarılı.
Sen ne kadar sıktın bunu biliyor musun?
Uzun açık.
Tabii.
Oy bile arka canı bir.
Kısa açık mı?
yirmi iki canım var.
A'dakini vurdunuz mu açılanı?
Yok yok vurmadılar.
Sağa gider diye düşündüm abi. Sola gitti ya. Sağa geçer diye bekledim kafa hizasında. Gördü ama şerefsiz.
Çöp var.
A girdireyim mi abi sizi?
Gerek yok, ben giriyorum.
Orta var.
Orta gel orta. Ali.
Aa siktir.
Salih de
A
Sıksaydın keşke.
almış sniper'ını.
giriyoruz beyler. A giriyoruz, duydunuz mu?
Tamam ben A girerim, bir sakin olun.
Görev başarısız.
Tamam, altı bir almıyoruz zaten, gidelim.
Sakin ya.
Ben saldım ya ya.
Lan koş.
Koştu.
Arkanızdayım.
Açılıyor adam.
A mı giriyorsun?
En son gelen balkona geçsin abi.
Okey, açık bombayı verdim.
elli canım var.
Öldü.
on iki canım var.
Al çöpü bomba alayım.
İstedim, arka geliyor.
Gel gel.
Vurabilecek var mı?
Vurdum, vurdum, vurdum ben.
on iki canım var bak.
Oğlum adam barda lan. Nasıl bakıyorsunuz siz?
Ya abi.
Orta artı iki var, artı iki var. Bir tane daha var Salih.
Öldü.
Orta girdi adam.
Ha sen misin lan o?
Arkamdan geldi lan.
Geldi.
Kapı geldi.
Kapı A var.
Çocuğu oğlum.
Tam kafadan.
Raporsuz musun
Üç kişi.
<laughs> Vuramadı lan.
sen lan? Adam korktu amına.
Arkadaki ne gitti lan?
Mavi takım
Oğlum bunlar ne
<laughs>
kazandı.
veriyor lan? İki gümüş olacağız yanlışta.
Taşıyorum ya, taşıyorum böyle olmaz.
Tabii canım.
kırk yılda bir oldu yaraydık.
Taşıyorsun kanka.
Oğlum iki elde mermi yok.
Evet arkadaşlar.
Başlıyorum hadi. Kes alalım sokak şey.
Ben şimdi bundan sonra kaç tane daha video çekip stoklayacağım
E, e, alamayız.
Go ver kardeş, go ver.
arkadaşlar. Melih'le beraber olduğumuz, olduğum videoları ara ara böyle tadımlık
Go. Go go go.
Raporsuz gümüş yapacağız hadi.
paylaşacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Ece ver ece.
Görüşmek üzere. Ünvanları da göstereyim.
Oğlum raporsuz bin yüz on dokuz.
Bay bay.